Merhabalar. Bugün konusu doğrultma devreleri. Ee, doğrudan aslında e, elemanlarımızı seçelim. İhtiyacımız olan şeylerden bir tanesi bir diyot. Diyotlardan şöyle bir e, diyotumuzu seçelim. E, jenerik diyotlarımızdan diyodu seçelim. Ne olur ne olmaz zener diyotumuz da bulunsun. Ee, bir diğer ihtiyacımız aslında çok da ihtiyaç değil ama derstekiyle para, paralel gitmesi açısından bir transformatör. Transformer şekilde. Ee, şimdi burada tabii türleri var. Bizim kuracağımız devrede e, benzemesi açısından şöyle bir trafo kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ee, eğer föydeki diğerlerini de yapmak isterseniz e, buradaki ortadan da e, bir ucun olduğu trafo burada mevcut tabii ki simülasyon ortamında. Bunu da seçebilirsiniz. E, ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi bir rezistör. Bu şekilde yine jeneriklerden seçebiliriz. Şu şekilde. Bir de kapasitör. Kapasitörlerden yine jenerik kategorisinden e, herhangi birini seçebiliriz. Ben şunu seçmiş olacağım. Ee, başka bir ihtiyacımız, istersek bir alternatör de bağlayabiliriz. Şu şekilde doğrudan bunu da alabiliriz. Başka bir ihtiyacımız var mı? Zannediyorum bu kadar yeterli olmalı. Şimdi şöyle bir yaklaşalım. Tabii simülasyon ortamında devreyi kurmak, e, laboratuvar ortamında kurmaktan oldukça basit olacaktır. Ne yapıyoruz? Önce transformatörümüzü şöyle konumlandıralım. Daha sonra tabii burada normalde bir alternatör bağlayacağız. Ve ayarlarını yaptığımızda işte iki yüz yirmi volt elli hertz şeklinde şu şekilde bağlayacağız. Trafoya tıkladığınız zaman e, primary inductance, secondary inductance, yani düşürme veya yükseltme için ihtiyacınız olan kısım var. Ben tamamen şekilsel olduğu için e, dokunmayacağım burada. Şimdi ilk devremiz yarım dalga doğrultucu devre. Dolayısıyla doğrudan bir diyot alıp şu şekilde Bağlantı kurduğumuz zaman bir de dirence ihtiyacımız var. Buraya da direncimizi koyalım. Bunu da çevirelim. Şu şekilde. Şuradan şöyle bağlayalım. Buradan da yine bağlantımızı kuralım. Bu şekilde devremizi bağlamış olduk. E, direncin değerini de on K değil de bir K'ya ayarlayalım. Devremizi kaydedelim. Şimdi ihtiyacımız olan şey aslında bu kadar. Yarım dalga doğrultucu için pozitif alternansta geçirecek, negatif alternansta ise e, herhangi bir iletim olmayacak. Dolayısıyla aslında yarım dalga doğrultucu bu kadar. Fakat tabii bizim buradaki ölçümleri görebilmemiz için osiloskopla da uğraşabiliriz ama burada en sağlıklı şey e, bir probe ile, şu şekilde bir probe ile bir de şuraya bir probe koyarak, bakın bu probları voltage modunda, yani voltaj modunda almış oldum. Buna dikkat edin. Çünkü oradan akım da e, seçebilirdik. Şunu şöyle yapalım. Şu şekilde. E, şuraya isim de verebiliriz. V in şeklinde diyelim. Şuraya da V out. Giriş çıkış gerilimleri olmak üzere V out şeklinde girmiş olalım. Şimdi probları aldığımıza göre e, buradan bir grafik modunda şu analog analizörümüzü koyalım. Daha sonra şurayı bir alalım. Şuradaki isim etiketini bir alalım. Ee, burada Simulate Graph dediğiniz zaman gördüğünüz üzere iki yüz yirmi e, volt. Yanlış değilsem iki yüz yirmi girmiş olmamız lazım. Evet. Ee, elli hertzlik bir sinyali görüyoruz. Şimdi burada tabii çok fazla e, periyot var. Biz bunu iki yüz M yazıyor bakın burada mesela. Buraya zoomlayabiliriz. Biz de buraya iki yüz M yazarsak iki yüz milisaniyeyi kastetmiş oluruz ve e, biraz daha yakınlaşmış oluruz. İsterseniz biraz daha yakınlaşalım. Bunu yüz M'ye alalım. yüz M'lik kısmını görmüş olalım. Şimdi V out'u da çekeceğim. Şu şekilde bunu da alalım. Ve tekrar simulate edelim. Simüle edelim dediğimiz zaman bakın bir tarafta yüz, bir tarafta yüz elli gibi değerler görüyoruz. Ee, dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliriz. Tam çakıştırmak açısından şuraları lock deyip buradaki değerleri her iki tarafta da en büyük olacak şekilde seçip skalayı düzeltebiliriz. Bu şekilde ne elde etmiş oluyoruz?
Sonucumuzu elde etmiş oluyoruz. Şimdi e, burada tabii şöyle bir noktamız var. Zannediyorum ki bir hemen bakalım şuradan bir ground eklersek eğer şu şekilde ve simulate graph dersek şimdi daha doğru sonucu elde etmiş oluruz. Tabii yüz elliye sabitledik biz. Aslında bunu zannediyorum şunu bir kaldırırsak aslında şeyi görmüş olacağız. Aynen bu şekilde. Şimdi tekrar bakıyorum. iki yüz iki yüz yirmi olması gerekir tabii. Biz şöyle bir şey yapalım. Ee, ayarlardan buradaki değerleri görebiliyoruz bakın. üç yüz eksi üç yüz belki çok olabilir ama şöyle iki yüz kırka eksi iki yüz kırk aralığını her ikisini de çakıştırabiliriz. Şu şekilde okey dediğimiz zaman işte şimdi tam bir yarım dalga doğrultucu grafiğini elde etmiş olduk. Bakın az önce e, ground bağlantısını eklemediğimiz zaman e, ilk beklediğimiz sonucu alamadık, çalıştıramadık. Bizi hataya sürükledi. Gerek e, gördüğümüz değerler gerek e, dalga şekilleri bizim için yanlış olmuş oldu. Şimdi yarım dalga doğrultucu bu şekilde dediğimiz gibi tek bir yönde iletim. E, daha sonra e, gördüğünüz gibi negatif alternansta ise e, şu kısımda sıfır volt olarak görüyoruz. Şimdi yapacağımız şey ise tam dalga doğrultucuya e, geçiş yapabiliriz. Ya da bundan önce bir e, kapasite bağlayıp bu kapasiteyle sonucu filtreleyerek görmek isteyebiliriz. E, hazır elimizde devre varken şurada şöyle bir seçenek sunar bize. E, bir switch kullanabiliriz. E, bunu da yine jenerik olarak seçeriz. Şuradan. Burada nelerimiz var? Mekanik bir switch olması lazımdı esasen. Ee, şuradan bakalım. Buranın switchlerinden aktif bir switch. Zannediyorum bu olması lazım ihtiyacımız. Şöyle şuraya yaklaşalım. Evet, bunu çevirelim. Biraz büyük oldu zannediyorum. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Şunu kaydıralım.
Şu şekilde. Biz bunu geri çevirelim. Şöyle şurada bulunsun. Ee, hem tamam, şimdilik şöyle kalsın. Ee, kapasitörümüzü alalım. Şu şekilde buradaki bağlantımızı yapalım. Şu şekilde. Ee, zannediyorum kullanacağımız değerlerden e, bir tanesi kırk yedi mikrofarad'tı. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla şuraya kırk yedi U yazalım. kırk yedi mikrofarad olmuş olsun. Şimdi şunu kapattığımızda simulate graph dediğimizde gördüğünüz üzere olması gereken e, bir kapasitörün şarj deşarj e, durumundan dolayı bir pil gibi davranmasından ötürü e, ne olmuş oluyor? Aslında geçirmeyen alternansta kapasitör şarjını kullanarak e, bir sonraki şeye kadar, e, şarja kadar ne yapıyoruz? Aslında e, deşarj eğrisiyle e, daha e, dalgalı bir yapı elde ediyoruz. E, daha D C'ye yakın bir sinyale doğru gitmeye çalışıyoruz. kırk yedi mikrofarad değil de örneğin yüz mikrofarad dersek şurada simulate graph deyince bakın biraz daha yukarı gitmiş oluyor. Dolayısıyla biraz daha sabit bir değerin etrafında artık e, dalgalanmaya başlıyoruz. E, şurada şunu görüyoruz. İlk başta pozitif alternansta şu şekilde şarj olurken bir noktadan sonra artık şarj, e, şarj, deşarj, şarj, deşarj şeklinde e, ilerliyor. Bu da kapasitörün e, büyüklüğüyle alakalı e, ayarlanmış oluyor. Burada dalgalılık oranı, ripple denilen e, değer tabi azalmış oluyor. Çünkü dalgalılık azalmış oluyor. E, şimdi bir sonraki devremiz tabii ki tam dalga doğrultucu. E, benim tavsiyem tam dalga doğrultucu önce bir manuel olarak kurmamız. E, dolayısıyla şöyle yapalım. Yine bir trafo koyalım şöyle. Biraz aşağı koyabiliriz. Şunu aynı olması açısından kopyalıyorum. Şurada paste diyorum. Bu şekilde bağlantımızı yapıyoruz. Daha sonra yaklaşalım şöyle. Diyotlarımızı alalım.
Şöyle bir tanesini şöyle şöyle diğerini de böyle bağlayalım. Ve yapacağımız şey şu uçları birbirine bağlamak. Daha sonra şu uçları birbirine bağlamak. Dilersek bazen e, ufak ayarlar yapmak isteyebiliriz. Bunların diyot olduğunu biliyoruz. Şu diyot yazısının yanında hidden var bakın. Bunu seçip OK dediğinizde o e, yazı kısmından kurtulmuş oluyorsunuz. Şunların hepsini hidden'a çekip e, şu şekilde hidden'a çekip isimlerini de gizleyerek biraz daha temiz bir şey elde edebiliyoruz. Görsel elde edebiliyoruz. İstediğimiz şeyleri burada kapatabiliriz yani açıkçası. Ee, ama şu an için bizim için bu yeterli. Trafodan gelen kısımlar ise şu şekilde yukarıdan getireceğim. Ee, buraya gelmiş olacak. Şunu da aşağıdan götürelim. Şu şekilde bağlanacak. Yine az önce eklediğimiz şey ground'umuzu alalım. Yanlışını aldık. Heh. Ground'umuzu alalım. Şuradan bir bağlantı götürelim. Diğerine de ne yapacağız? Direncimizi bağlayacağız. Şu şekilde alalım. Bunu şu şekilde çevirelim. Şu şekilde. Ve bunu da yine alttan ground'a bağlamış olalım. Şimdi bizim giriş dediğimiz yer tabii ki e, probları ekleyecek olursak yine gerilim modunda ekliyorum bakın. E, şurası olsun. Şunu bağlayalım. Biz buna V in iki diyelim. E, çıkışta malum direncin üstünden olacaktır. Buna da V out iki diyelim. Aynı isimleri kullanamıyorsunuz çünkü bunlar e, tek olmak zorunda. Problarımızı aldık. Tekrar şu grafik kısmından, analog kısmından şöyle bir şöyle bir ekran getirelim. Ve yine şu baştaki etiketimizi seçelim. Yukarıda ne seçmiştik? yüz M. Zannediyorum buraya da yüz M girmemizde bir sakınca yok. Şu şekilde. Simulate Graph diyelim. Şu şekilde bir V in iki elde ettik. Herhangi bir pro. Şurayı bir K'ya çekelim öncelikle bir de.
Tekrar simulate graph diyelim. E, girişle alakalı olduğu için çok büyük bir değişiklik elde etmedik. E, bu şekil aslında tam bir sinüzoidal olmadı. Şöyle bir şey deneyeceğim ama böyle bir şeye ihtiyaç olduğundan emin değilim. Normalde bağlantıda bu yok. Yok. Evet. Doğrultu çıkışı, doğrultucunun çıkışı ne acaba? Ona da bakalım. Bunu da merak ediyorum. Yaptığımız zaman tam dalga doğrultucuyu görüyoruz. Ama enteresan bir şekilde buradan aldığımız ölçümde bize V M'i tam anlamıyla göstermiş olmuyor. Ee, şöyle bir hile yapabiliriz en fazla. Şurayı simulate graph dediğimizde daha doğru sonucu görüyoruz tabi. Ee, ama buradan aldığımızda e, nedense e, bir yarım dalga doğrultucumsu bir sonuç gösteriyor bize. Çok da doğru olmayan bir sonuç. Ee, yine burada tabi şu kısma bakarsak e, ne demiştik? İşte iki yüz elli mi desek? Şöyle iki yüz elliye eksi iki yüz elli arasında oturt dediğimizde hmm, şöyle bir şey olabilir mi acaba? Çünkü burada şu an doğru bir şey göstermiyor bize. Emin olmamakla birlikte şöyle bir şey deneyelim. Evet, daha doğru oldu. Şimdi acaba bunu eski yerine götürsek? Yok. Buradan alırken nedense doğru bir şekilde alamıyoruz. Bunu buraya götürüp normalde tabii trafonu bu tarafına bağlamazsınız. Ama biz simülasyon yaptığımız için Gördüğünüz üzere tam doğruyu elde ettik. Burada burayı groundlamamıza gerek olmadı. Ee, simülasyon olduğu için ground meseleleri tabi biraz karışık burada. Ben yine de şurayı bir groundlayıp denemek istiyorum. Bir şey değişmedi. Bazı yapılarda otomatikman ground hesabına gerek kalmıyor ama bazen de kendiniz eklemek durumunda kalıyorsunuz. Şimdi dikkat edersek buradaki e, yapı ne olmuş oluyor? Aslında e, negatif alternanstaki e, şu yeşil kısmı e, pozitifte biz aynı şekilde doğrultulmuş olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. E, dolayısıyla bir yarım periyot e, pozitif alternans, yarım periyotta, şunu tekrar açarsak, yarım periyot pozitif alternans, yarım periyot sıfır olacağına her e, yarım periyotta pozitif alternans elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla buna yarım denmesi yarım dalganın yarısını doğrultmuş oluyor. Buna tam denmesinin sebebi de tamamını doğrultmuş oluyor. Şimdi şuradaki e, yapıyı aslında e, kopyalayabiliriz. Şöyle şunu da eklemeye çalışalım. Evet. Şuradan block copy deyip aşağı doğru gidip bu yapıyı şöyle kopyalayabiliriz. Tabii bunu biraz sağ tarafa alalım, hatta aşağı doğru çekelim biraz. Yani yine filtre eklemiş olduk. Buraya neyse yüz ekleyelim, fark etmez. Şu bağlantıyı da yapalım. Şimdi anahtarı kapatalım ve e, grafiğin nasıl değiştiğine bakalım diyecektik ki yine nedense umarım donmamıştır. Sanki dondu gibi arayüz. Yok, bunu yaptırıyor. Ee, ama ufak bir sıkıntı çıkardı. Neden bilmiyorum. Simülasyon çalıştıralım. Hmm, evet, şu komponent dondu galiba. Şu kapatıp tekrar bir açalım.
Şöyle simulate graph dedik. Tekrar simulate graph dedik. Bunu deyince dondu nedense. Evet. Ee, niye kabul ettiremedik bir türlü? Bir sıkıntı gözükmüyor. Yok, simülasyon deyince donuyor. Şöyle bir şey deneyelim. Hem şunu silelim hem şuradaki yapıları silip burayı tekrar kuralım. Belki buglanmış olabilir. Ee, bir switch ekliyoruz. Bu şekilde bir kapasite ekliyoruz. Sonra bunu çeviriyoruz. Bu şekilde. Sonra analog ekranımızı çiziyoruz. Alıyoruz. Yüzme. Şunu kapatalım. Neden bu noktaya kadar geldik buradan sonra? Kastı gerçekten enteresan. Ee, ee, şöyle bir şey deneyelim. Bir problem var ama e, ben de göremiyor olabilirim. Ee, şöyle bir şey deneyeceğim. Bunu tekrar silelim. Ee, bu yapıyı getirmeden önce e, aslında şuradaki köprü yapısından e, bir tane var. Bridge dediğinizde şu şekilde bir bridge yapısı geliyor. Şurada gördüğünüz gibi bridge device generic bridge rectifier olarak geçiyor. Belki bu yapıyı kullanmamızda fayda olabilir. Bir yenisini ee, mi kursak acaba?
Şuradakini sileceğim. Şansımıza bakalım. Şu köprü yapısını getirmiş oluyoruz şu şekilde. Şöyle bir heh. Şu ortadan yine trafoya bağlıyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Bu noktayı buraya, bu noktayı da dirence bağlıyoruz. Birebir aynı yapı aslında, sadece hazır olanı kullanmış olduk. Tekrar buradan analog ekranımızı çizelim. Şöyle ve şöyle. Hemen şuradan yüzme ayarını yapalım. Ve bu şekilde görmüş olduk. Biri sağ eksende, biri sol eksende, dikkat ederseniz şu sıfıra geliyor. Dolayısıyla bu kısımda bir problem var. Umarım şimdi bize problem çıkarmaz. Bir mikrofarad, belki kırk yedi mikrofarada çıkarırsak biraz daha düzgün bir şey elde edebilir gibiyiz. Evet, bu defa çalıştırabildik. Köprü yapısını çalıştırınca işler değişti. Hemen e, Y eksenlerini ayarlayalım. Her iki tarafı da herhalde iki yüz kırka ayarlasak şu şekilde gördüğünüz üzere tam dalga doğrultusunda çalıştırabilmiş olduk. Zannediyorum yüz mikrofaradla alakalı bir sorun olabilir simülasyonda. Ee, bunu işte böyle bir değer yoktur muhtemelen ama ben işte otuz mikrofarad diyeyim. Burayı tekrar çalıştırayım. Gördüğünüz üzere dalgalılık artmış oldu. Tekrar kırk yedi mikrofarada çekersek ne olmuş oldu? Daha az dalgalılık oranıyla daha düz bir şekil elde etmiş olduk. Belki dirençle alakalıydı. O kısma siz bakarsınız. Yani köprü yapısını kullandığım için mi yoksa e, buradakinin yüz, yüz mikrofarad olmasından kaynaklı mı e, grafik problemi çektik. Ona siz kendiniz e, denerken bakabilirsiniz. Genel olarak aslında burada şu switchleri açarak e, filtrenin etkisini görebiliyorsunuz. E, bu işin bu tarafı aslında güzel olmuş oldu. E, filtreleri devreye alıp her ikisini tekrar güncelleyip Şu şekilde güncelleyip e, doğrultucuları da e, filtreli hallerini de görmüş oluyoruz. Bu bağlantıları yaparken e, özellikle bu topraklama kısmını unutmamakta fayda var. E, onun haricinde doğrultucularla alakalı e, anlatabileceklerim e, bu şekilde.